Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda daha önce anlattığım HyperTT yapısına alternatif olabilecek, özellikle cep ve tablet gibi aletlerde kurulumu daha hafif olan PULSE CCM yapısını tanıtmak istiyorum. Yükleme ve tanıtıma geçince göreceksiniz çok daha hafif, çok daha sade ve güzel bir arayüzü var. Bu arada yeri gelmişken şunu da belirteyim. KODI ile ilgili anlattığım bütün eklenti ve yapılar normalde bütün aletler için kurulabilir. Yani cep, PC, tablet, TV Box fark etmiyor. Yalnız bazı yapıların içeriği fazla ağır olduğundan HyperTT örneğinde olduğu gibi cep gibi aletlerde istenen verimi veremiyor olabilir. Lafı uzattım galiba. Hemen kuruluma ve yüklemeye geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, ilk iş olarak Kodi'mizi sıfırlayıp sıfırdan açıyoruz ve sistemden dosya yöneticisine giriyoruz. Oradan kaynak ekle, kaynak ekleden her zamanki gibi adresi giriyoruz. Adresimiz ekranda gördüğünüz gibi şu: http 2 nokta ileri slashlardan iki tane rswizard.co.uk. Bu adresi daha önce kullanmıştık. Başka yapılar için de kullanılabiliyor. Biraz sonra göreceksiniz. O yapıları da size göstereceğim. İsmini Ares diyorum. Çünkü Wizard'ın ismi Ares. Ona tamam deyip ikisine tamam deyip kapatıyoruz. Oradan şeye geçeceğiz. Sistemin direkt üstüne tıklayacağız. Sistemi tıklayıp eklentilere, eklentilerden zip dosyasından yükleye geçeceğiz arkadaşlar. Oradan da ismini verdiğimiz Ares dosyasını bulup içindeki script linkine tıklayacağız. Böylece Wizard'ı etkinleştirmiş olacağız. Wizard sağ altta biraz sonra göreceksiniz. Evet, göründüğü gibi eklenti etkin diyor. Oradan çıkıp tekrar programlara geçeceğiz. Programlardan RS Wizard'ın üstüne tıklayıp açılmasını bekleyeceğiz. İlk tıklamada biraz zaman alıyor. Ben burada videoyu hızlandırıp o şekilde anlatıyorum biraz. Siz biraz bekleyeceksiniz ilk yüklemelerde. Yükleme açıldıktan sonra hemen Browse Builds diye bir şey var. Ona tıklayacaksınız. Orada ikincisi Pulse. Ona tıklıyoruz. Yani Pulse yapısını indirmek için. Karşınıza Get Pin diye bir şey çıkacak. Orada Get Pin'e tıkladığınız zaman sizi direkt Chrome'dan kendi sayfasına, Ares'in sayfasına götürecek. Bir forum sayfası var. Oradan size 4 haneli bir rakam verecek. O rakamı Enter Pin deyip gireceksiniz. Böylece <clears throat> kodu girmiş olacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Pulse CCM'i tanıtıyorum ben burada. Pulse CCM'den install'a tıklayınca o yükleme başlatacak. İki defa yükleme olacak arkadaşlar. Yükleme bittikten sonra karşınıza <clears throat> ilk bir iletide, birinci iletide no diyeceksiniz, ikinci iletiye de tamam diyeceksiniz. Böylece yükleme tamamlanmış olacak. KODI kendi kendini kapatacak ve siz tekrardan açtığınızda yükleme olmuş olacak arkadaşlar. PC'de genelde böyle oluyor. Cep ve tabletlerde sizin kendiniz kapatmanız gerekebilir. Pulse CCM'in güzelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, Windows sayfası olarak açılabiliyor. Yani bütün ekranı kaplamıyor. İsterseniz kendiniz büyütebiliyorsunuz ama küçük olarak da kullanabiliyorsunuz. İlk çıkan iletiye dismiss diyebilirsiniz. Bundan sonra size Movies kısmından başlayarak tanıtıma başlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi film kısmında en tepede kısa yollar var. Oradan direkt filmlere ulaşabiliyorsunuz. En altta da eklentiler var. Değişik film eklentileri var.
Oradan da değişik film eklentileriyle değişik filmlere bakabiliyorsunuz. Diziler kısmında aynı şekilde üstte kısa yollar var. Altta eklentiler var. Hemen ondan üstünde de kısa <clears throat> yazılarla alt başlıklar var. Oradan da bakılabilir. Spor dünyası yine dolu dolu gördüğünüz gibi. Burada da egzersiz yani bodybuilding ile alakalı şeyler var. Arnold Schwarzenegger falan var. Çocukların dünyası baya bir zengin arkadaşlar. Bu yapının içerisinde baya bir eklenti var. Baya bir kısa yol var. Onlardan çocukların dünyasına yönelik değişik sinema filmleri, çizgi filmleri, animasyon filmleri falan bakılabilir. Live stream'de klasik bildiğimiz UK Türk var. Turkish TV ve Turkish Movies kısmından Türk filmlerine ve şeylerine bakılabilir. Burada size Hello Live TV'yi tanıtmak istiyorum. Orada dünya kanalları var. <clears throat> Bütün dünya kanalları arkadaşlar bu eklentiyle elinizin altında oluyor. Yalnız buna ilk girdiğinizde bir eklenti var. Onu etkinleştirmeniz lazım. O kendi kendine açıyor zaten. Gördüğünüz gibi bütün dünya ülkelerinin kanalları var bayraklarıyla beraber. Evet, şuradan yukarıdan aşağı doğru size göstermeye çalışayım. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya bütün ülkeleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Baya bir ülke var yani. Oradan bakılıp görülebilir. İstediğiniz ülkenin televizyonuna oradan ulaşabilirsiniz. Oradan da çıkıp tekrar tanıtıma devam edelim isterseniz. Live TV'ye geldiğiniz zaman yine bir sürü eklenti var. Oradan burada en güzel eklentilerden Clue IPTV ve Suicide TV var arkadaşlar. Onlar gerçi yabancı kanallar daha çok, BBC, CNN daha çok var ama Türk kanalları da oradan bulunabilir. Programın altından <clears throat> Clear Cache, Delete Packages, Thumbnails Cleaner üçlüsüne basarsanız ara sıra Kodi'yi temizlemiş olursunuz. Ön belleği temizlemiş olursunuz. Onları kullanmanıza fayda var. Sistemin altında video eklentileri var. Oraya girdiğiniz zaman da bütün video eklentilerini aynı yerde, aynı sayfada bulabilirsiniz. Burada bir sürpriz var arkadaşlar. Stallion IPTV var. Daha önce bunun yüklemesini anlatmıştım ama burada hazır olarak yüklü bir şekilde bulabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. F4M Tester zaten yüklü. Stallion var ama Adrian List sizin yüklemeniz gerekecek. Burada ben bulamadım. Yüklemek için daha önceki videolardan bakıp yükleyebilirsiniz. Evet, genel itibariyle böyle arkadaşlar. Alfa'da Exodus tarzı bir <clears throat> eklenti arkadaşlar. Filmlerin yoğun olduğu, kısa yollarının falan hepsinin olduğu baya bir derin, içeriği yüksek olan bir eklenti. Phoenix yine güzel bir eklenti. Orada Cosmix var. Cosmix'e girerseniz oradan live kısmı var. Şu yukarıda biraz göreceksiniz. Live'a tıkladığınız zaman arkadaşlar burada bazı serverlar var. O serverlara içerisine girerseniz şurada gördüğünüz IPTV server 1, 2, 3 diye.
Oradan değişik güzel kanallar bulabilirsiniz diyerek bu şekilde tanıtımı bitirmiş oluyorum. Umarım beğenirsiniz. Güle güle kullanın diyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz üçlü videoyla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.